Çok değerli bakanım, değerli TÜBİTAK ailesi, saygıdeğer bilim insanlarımız, kıymetli katılımcılar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyor. TÜBİTAK Deprem Araştırmaları Konferansı'nın hayırlı olmasını diliyorum. Bilim insanlarımıza ve tüm konferans katılımcılarına <clears throat> Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın en kalbi selamlarını ve başarı dileklerini iletiyorum. Türkiye, Şubat ayında yüz yılın depremi olarak nitelendirebileceğimiz ard arda büyük depremler yaşamıştır. Akabinde de bazıları neredeyse ayrı bir deprem yıkıcılığında olan çok büyük artçı sarsıntılarla devam etmiştir. Deprem haberini alır almaz devletimizin tüm imkanlarını harekete geçirdiğimiz gibi hem ülkemizin afetlere dayanıklılığını artırmak hem de afet yönetimini çok daha etkin hale getirmek için bilimsel alanda da bir seferberlik başlattık. Bilimsel alandaki seferberliğin öncülerinden birisi olarak ülkemizde bilim ve teknolojinin amiral gemisi olan TÜBİTAK'ı belirlemiştik. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde oluşturulan Türkiye Ulusal Risk Kalkanı modelinin de altlığını oluşturarak, oluşturacak çalışmalar başlatılmıştı. Bir taraftan deprem bölgesinde saha araştırmaları yapılırken bir taraftan da sosyal bilimleri ilgilendiren boyutlara odaklanıldı. TÜBİTAK deprem araştırmaları kapsamında jeolojik, jeodezik, tekno, tektonik ve benzeri alanlarda araştırma projeleri, yapı sağlığı ve hasar, deniz seviyesini e, değişimi, zemin yapısı ve sıvılaşma, yüzey kırığı, heyelan ve radon gazı çıkışı saha incelemeleri projeleri. Gıda güvenliği, tarım, çevre, tarihi ve kültürel yapıları inceleyen projelerle afette sağlık hizmetleri gibi pek çok alanda başlık içeren yüz yirmi dört projenin destekleniyor olması takdire şayandır. Bu kapsamda Türkiye'nin dört bir yanından beş yüz yetmiş yedi araştırmacı, sağlıktan lojistiğe, tektonikten psikolojik etkilere kadar birçok alanda saha verisi toplayabilmiştir. Desteklenen araştırmaların jeoloji ve jeofizik alanlarının yanı sıra Bütünsel olarak şehir ve bölge planlama, inşaat, mimarlık, mühendislik ve kamu yönetimi gibi birçok disiplini bir araya getirmesi oldukça önemlidir. Hedefimiz bilim temelli bir yaklaşımla Türkiye'yi dünyanın afetlere karşı en hazırlıklı ve afetler sonrası en hızlı ve etkili cevap verebilen ülkesi haline getirmektir. Bu doğrultuda tüm konferans katılımcılarına, hocalarımıza, araştırmacılara buradan çağrıda bulunmak istiyorum. Afet yönetimi ve deprem araştırmaları alanında entegre bir bakışa ihtiyacımız var. TÜBİTAK kapsamında desteklenen ya da bu alandaki münferit çalışmaları bu konferans gibi platformlar vesilesiyle çok disiplinli ve kapsayıcı bir bakışa, yine bu bakış açısına kavuşmalıdır. Kentsel yerleşim bölgelerindeki deprem tehlikelerinin ayrıntılı olarak tespitinde yer bilimleri araştırmaları, mevcut yapıların deprem risklerinin belirlenmesinde ve depreme dayanıklı yeni yapılar üretilmesinde ise deprem mühendisliği araştırmaları önemlidir. Diğer yandan kentsel ölçekte uygulanacak risk azaltma yöntemleri, bölgesel planlama ve sosyolojik araştırmaları gerektirmektedir. Bu gibi alanlara ek olarak iklim çalışmaları ve dijitalleşmenin etkisiyle akıllı şehirler konuları öne çıkmaktadır. Türkiye Ulusal Risk Kalkanı modelinde ortaya koyduğumuz gibi deprem çalışmalarında tek bir alanda ilerleme değil, üç yüz altmış derecelik bir analiz ve gelecek projeksiyonuyla ilerleyeceğiz. Bilimle birlikte başaracağız mottosuyla deprem araştırmalarında yer alan herkesi disiplinler arası çalışmaya, çalışmaları güçlendirmeye davet ediyorum. Böylece şehirlerimiz doğasıyla, kültürüyle, toprak yapısıyla ve jeolojik özellikleriyle bir bütün olarak yükselecek ve dayanıklı şekilde kalkınacaktır. Birilerinin bilim insanlarımızı göstermelik danışma etkinliklerinde sahneye çıkarıp sonra bir daha dikkate almadıklarını iyi biliyoruz. Böylesi bir vizyon ülkemizin ne bugününe ne de yarınlarına bir katkı sunabilir. Biz hep birlikte milletimizle, bu ülkenin gençleriyle, kadınlarıyla daha ileriye gitmek için çalışıyoruz. Bilim temelli bir yaklaşımla Türkiye'nin deprem gerçeğini çok boyutlu olarak ele almayı sürdüreceğiz.
Konferansta sunulan araştırmaları, fikirleri ve önerileri bizzat yakından takip edeceğiz. Bu doğrultuda TÜBİTAK'ın katkılarının artarak devam edeceğine inanıyor, öncü fikirlerle yol gösterici olmalarını temenni ediyorum. Depremde vefat eden kardeşlerimize buradan bir kez daha Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. TÜBİTAK Deprem Araştırmaları Konferansı kapsamında gerçekleşecek paylaşımların faydalı olmasını diliyor. Hepinizi bir kez daha sevgi ve saygı ile selamlıyorum.